Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bunu açıyoruz. Fare sanki. Bakın burada mavi bulut var. O yüzden kanatlarım mavi çıkacak. Açalım çok bekletmeden. Şöyle. Bu herhalde şişko. Anne büyük tatlı değil. Ay, yerim ben seni. Yerleri o kadar da tatlıydı ki. Ama aa, bir tane kadar düşürüyor. Neyse. Bu buraya takılıyor herhalde. Evet doğru. Bu da buraya takılıyor. Takılıyor la bu. <clears throat> Yağmur kuşkun ile. Çok güzel bu arada. Yani güzel. Şunları şuraya koyayım. Yani güzel. İdare eder. O zaman size öpücük veriyorum ve bol şans. Bay bay.